Diye.
Şey, ilacını atıyorsun.
Esselamu Aleyküm hacım.
Aleykümselam.
Önümüze hellim getirdi hacı amca. Ulukışla'dayız şu anda. Kendisini kısaca tanıtsın, sonra malzemeye geçeceğiz. Buyur hacı amca.
İsmim Salih Şener.
Buyur hacı amca.
Şimdi
Nere memleket onu da alalım.
ha, Adana.
Adana. Kaç yıldır adadasın?
Adana Feke.
Adada.
otuz sekiz senedir.
otuz sekiz senedir. Evet, önümüze bir nimet geldi. Rabbimize şükürler olsun. Çok halis görünüyor. Nasıl yapıyorsunuz bunu? Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Köy hellimi hocam, köy hellimi.
Şimdi köy hellimini koyun ve keçiden yapıyoruz bunu.
Kendiniz mi yetiştiriyorsunuz koyunu?
Kendimiz. Tabii benim koyun keçi var şimdi. Halen daha bakarım şimdi. Biz, şey, şey, al, ala da var, şey de, güve de var, şey de koyun da var.
Siyah, ala hangisi? Ala. Çok güzel.
Şimdi biz bunu önce sağdıktan sonra şeyini atıyor, atıyoruz, ilacını atıyoruz böyle.
E ona ne diyoruz? Maya.
Maya, maya atıyor. Toz mu ama bizimki toz şeklinde.
Hellim mayası.
Toz şeklinde mi?
Toz şeklinde atıyor. Bir, bir, bir saat falan durduktan sonra tuttuğunda şimdi çıkarıyor bunu. Tam böyle şey oluyor. Aynı hamur bezeleri gibi bezi bezi yapıyor. Bu sefer suya, onun suyunu kaynatıyoruz. Bunu kaynatıp ondan sonra dalak dalak yapıyor.
Unun suyunu kaynatıyorsun.
Tabii.
Unun suyunu kaynatmazsan tutmaz mı?
Şeyin, ha?
Kıvam.
Ya şimdi hem fazla da dayanmaz hem de bütün mikropları gidiyor yani.
Sertleşmesi lazım hocam.
Çok ilginç. E, Muhittin abi, e, sen nasıl görüyorsun?
Evet.
Yaptın mı hiç bunu? Ben yemesini mi beceririm diyorsun?
Şimdi hocam
<laughs> Buyur.
hellimle alakalı fazla bir bilgim yok. Fakat nasıl yapıldığı konusunda bilgimiz var.
Ama buyur. Sen nasıl düşünüyorsun?
Salih Bey'in izah ettiği gibi aynı şekilde e, bu kaynatılıyor. Yani Türkiye'de bunu çok bilmiyorlar. Bu Kuzey Kıbrıs,
Türkiye'de bizim e, peynir dediğimiz hadise var, maya ile yapılır.
Evet.
evet,
Ben hemen e, Afyon Emirdağ hatırladım. Annem maya katardı. Onu hatırlıyorum. Hatta taşların arasına koyardı, sızardı, peynir haline gelirdi.
evet.
Buyur.
Hocam bu, e, peynirle bunun lezzeti arasında çok büyük bir fark var.
Dağlarca.
Bu kahvaltının olmazsa olmazıdır.
Kuzey Kıbrıs için mi?
Tabii.
E, evet hocam. Aynı zamanda bunu e, şeyde çorbacı da, çorbada da kullanıyorlar.
Şimdi bana kızacaksın.
Evet.
Ee, Rum tarafı bunun tescilini aldı. Haberiniz var mı?
Evet hocam.
Ee, ama
Maalesef öyle.
Nasıl görüyorsun?
burada
Onların kurnazlık mı bu?
Şimdi hocam e, şimdi e, Güney Kıbrıs e, bize ait olan her şeyin tescilini almak istiyor.
Bürokraside kandırma mı? Evet.
Çünkü bize karşı düşmanca hareket ediyor.
Evet.
Baklavanın da tescilini almaya kalktılar.
Evet. Verildi mi peki?
E, verilmedi hocam. Yani o mücadele verildi ama malum hellimin alındı ama evet hellim benim diyor ama sözde benim diyor.
Hellimin alındı. Hellim benim diyor yani.
Yani öz, özde bir şey yok yani.
Şimdi Salih abinin herhalde söyleyeceği var.
Özde bir şey yok. Biz bunu dünyaya ihraç ediyoruz şu anda. İngiltere'ye ihraç ediyoruz hocam.
Kopun var, Akgöl'ün var.
Almanya tabii tabii.
öyle.
Başka?
Yani gelişmiş ülkelere e, ihraç ediyoruz. Türkiye'ye ihraç ediyoruz.
Çünkü Türkiye'de çok yaygın değil bu. Yapılmıyor.
Evet. Bunun ben kızartılmasını seviyorum.
Kuzey Kıbrıs'ta yapılıyor.
Evet.
Hocam kızalt, kızardığı zaman tabii farklı bir lezzet oluşuyor. Yani biraz daha böyle olgun duruma geliyor. Hani ekmeği kızartırsınız güzel olur ya.
Bana kızartılmışı daha şey leziz geliyor.
Evet daha lezzet.
Şimdi nimete kusur bulma anlamında değil.
Çünkü biraz evet biraz yağ yakı- yanıyor ya hocam.
Ha ha işte damak tadı.
Ha, yağ evet yağı azalıyor.
Ondan dolayı mı?
Azaldığı zaman yani biraz daha terbiye oluyor daha doğrusu.
Ya süper bir yorum yaptın.
Aynı şu ekmeğin rengini alıyor o zaman.
Şimdi Salih, <laughs> Salih abimiz devreye girecek. Rumların bu bürokraside kotarma dediğimiz hadiseyi nasıl buluyorsun? Hellimi kendi zil, zimmetlerine geçirme diyeyim.
Şimdi hocam, şimdi hocam biliyorsun dünya devleti şimdi yani Kuzey, Güney Kıbrıs'ı tanıyor. Bizi tanımıyor.
Tabii Avrupa Birliği'ne tabii.
Avrupa Birliği vatandaşı oldukları için onun için aldılar adamlar.
Tabii.
Ama aslında önemli değil. Biz gene yapıyoruz yani.
Hiç aldırmadan.
Aldırmadan yapıyoruz. Biz kendimize yetmiyor zaten.
Onlardan daha fazla satıyoruz hocam.
Allah Allah.
Tabii ki.
Bir ciro verilebilir mi Kuzey Kıbrıs için? Güzel bir sohbet bu yani.
Yani şimdi hocam yani bir ciro verme şansımız yok ama e, büyük bir katma değer e, oluşturuyor. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisine.
Evet.
E, örneğin benim marketim var.
Evet.
Ben en azından günde yirmi kilo satıyorum.
Maşallah.
Yani küçük çaplı bir markette yirmi, yirmi kilo.
yüz markette düşün yirmi
Evet düşündüğün zaman Kuzey Kıbrıs'ta bile tonlarca hellim satışı oluyor yani. Bir tüketim var. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan halk e, hellimsiz ne yemek yiyor ne kahvaltı yiyor.
bir geleneksel yemek haline getirdi yani.
Evet, aynı zamanda Türkiye'den buraya e, turist olarak gelen soydaşlarımız da bunu çok merak ediyor. Kıbrıs'a özgü bir e, nimet olduğu için, evet, e, ve kilolarla alıyorlar götürüyorlar yani Türkiye'ye.
Mahalli, mahalli.
Ve Türkiye de bu şekilde bunu tanımış oldu. E, ve bundan dolayı yani biz e, Kuzey Kıbrıs'ta bu üretimi yapan soydaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Üretenlere teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Salih Bey'in herhalde kapatmadan önce bir şeyi var.
Şimdi o gayrı hocam benden iki üç bidon şimdi sipariş var bak Türkiye'de.
Evet. Sana.
İlle, he, ille telefon ediyorlar.
Sana.
Abi gelirken bize bir bidon, bir, bir
Abi bir şey var mı bunda? Birim fiyat on dört on altı arası benim bildiğim kadarıyla. yirmiye çıktı mı?
on, on iki, on üç, on dört o bir şey yani, bir, yani bu şekilde ille bize bir bidon şey getir.
Ya.
E, efendim o beş kiloluklar var ya onlardan ille diyor getir.
Evet evet.
Bunu yiyen bunu yiyen bir daha başka şey etmiyor.
Kapaklı olan.
Bundan arıyor yani. O, yani gerçekten çok lezzetli yani.
Şimdi evet.
Bir de bunun özelliği Türkiye'de yapıyorlar, kaynatmıyor hocam. Kaynattı mı o şey eriyip gidiyor benim hayret ettiğim. Ama bu erimiyor.
E, Salih abinin kendi yenge hanımın değil mi eseri?
Tabii tabii. Tabii, tabii hemen kendi hayvanımızdan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok leziz. Hani bir tabir var ya, zehir olsa yenir. Ama çok leziz ve Salih abinin dediği gibi hijyenik koşullarda, şartlarda üretilmiş peynir. Allah hizmeti geçenlerden razı olsun. Muhittin Bolat Bey'e açıklamalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Her ne kadar Güney Kıbrıs bizim dese de Kuzey Kıbrıs'ta da bu işler hakkıyla yapılıyor ve dünyanın her tarafına ihraç ediliyor. Doktor Erdoğan Köycü, Ulukışla, Gazimağusa bölgesi, Kuzey Kıbrıs, Türk Cumhuriyeti. Allah hepinizden razı olsun.